Neredeyiz? İnceğiz Mağaraları. Tarihle doğanın buluştuğu bir yerdeyiz. Çatalca'dayız. Buradaki mağaralar hem doğal güzelliği hem de tarihi önemiyle dikkat çekiyor ve eşsiz bir yapı. Yüksek kayalıklar içine oyularak yapılıyor ve antik çağlardan günümüze kadar ulaşıyor. Ve yaşam alanları, yaşam alanları olarak burası idare ediliyor ve öyle bir yapı olarak düşünülüyor. Bizans döneminde manastır ve sığınak olarak da kullanılmış ve içerisinde odalar, geçitler ve şapel benzeri bir yapılar bulunmakta. İçerisinde değişik böyle oyma gibi yerleri de var. Sadece tarihiyle değil, çevresindeki doğayla da büyüleyici bir atmosfere sahip. Etrafı ormanlarla çevrili. Hem aşağısında piknik alanı gibi, yürüyüş alanı gibi yerler de var. Ve fotoğrafçılık için de, doğa yürüyüşü için de oldukça elverişli. Ayrıca Yeşilçam filmlerine de ilgi duyanlar için burası ayrı bir öneme sahip. Çünkü pek çok klasik Türk filmi burada çekilmiş. Özellikle Köyden İndim Şehri ve Salako gibi filmler buralarda çekildiği için buralar o yüzden daha çok ilgi çekiyor ve dikkat çekiyor. Bugün hem tarih meraklarının hem de doğa severlerin uğrak noktası olan İnceğiz Mağaraları, İstanbul'a yakınlığı sayesinde de hafta sonu kaçamağı olarak da dikkat çeken bir yer. Sessizlik, tarih ve doğa ile iç içe bir yer arıyorsanız buraya gelmenizi öneririm. Hem de arabanıza kamp sandalyenizi koyun, termosunuzu koyun. Hem gezersiniz, hem tozarsınız, hem de burayı keşfedersiniz. Daha farklı içerikler için hem Instagram sayfamı, YouTube, TikTok ve Facebook'ta aynı isimle paylaşımlar yapıyorum. Takip ederseniz çok sevinirim.